Sevgili izleyiciler, şimdi sizleri engelli kardeşlerimizin düzenlediği bir tiyatro gösterisine götüreceğiz. Tiyatrolar, aslında tiyatro gösterileri, skeç tiyatrolar hem düşündürür, hem ağlatır, hem güldürür nitelikte olur. Engelli kardeşlerimiz de aslında bunu yaptı.
Van'da Güler Yüz Engelliler Tiyatro Derneği tarafından sahnelenen oyun hem eğlendirdi hem düşündürdü.
Bu şirketin yüzde sıfır nokta ikisi sizin.
Evet. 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 Ay canım benim.
Yüzde doksan sekizci de benim canım.
<laughs> Ay üzülme.
Yok canım, niye üzüleyim canım ya.
Van Bölge Tiyatrosu'nda sahnelenen iki perdeli komedi ve dram tarzındaki tiyatro oyunu izleyicilerden büyük alkış aldı. Dört kişi tarafından sahnelenen oyun sonunda konuşan Güler Yüz Engelliler Tiyatro Derneği Başkanı Erciş Akar, amaçlarının engellilerin yaşadığı sıkıntıları dile getirmek olduğunu ifade etti.
E peki e, soyadınız nedir?
Abdulloğlu!
Buradaki amacımız Van'daki bütün engelli kardeşlerimizin yaşadığı sıkıntıları dile getirmek. Hastanede olsun, kurumlarda olsun, daha önceki yaşadıkları sıkıntıları dile getirmek. Ama şu anki kurumda defalarca hala devam ediyor sıkıntılarımız. Hastane olsun, kurumlarda olsun, bankalarda olsun. Engelli kardeşlerimiz, görme, bedensel engelli kardeşlerimiz çok sıkıntı, aşırı sıkıntılar yaşıyorlar. Bunları komedi, drama, trajedi tarzında dile getirdik seyircilerimize.
Bilet satışlarından elde edilen gelirler ise ihtiyaç sahiplerine gerekli dağıtımlar sağlanıyor.
Ortada bir ürünümüz var e, ve bu üründe hizmet eden çalışanlar var ve bu çalışanlardan, yani bu tiyatro biletlerinden elde ettiğimiz gelirlerle de ihtiyaç sahiplerine gerekli dağıtımları sağlıyoruz. Karşılıksız hiçbir şey yok. İki perdelik bir komedi oyunumuz var ve bu komedi oyunu izlendikten sonra, yani insanlar aslında gelip ortaya çıkarılan bir ürünü izleyip günümüzde birçok herkesin e, gerçekten zaman zaman gerçekleştirdiği bir aktif aktiviteye gelerek e, biletlerden elde edilen gelirlerle de çok güzel yerlere katkı sağlayabilirler. O yüzden bizim amacımız daha fazla kitleye hitap etmek.
Karlar yağdı başa Leyla.